Yılmaz amca çocuklar olur. Onlar arabasından gitmişler Müge Hanım.
Tamam, aramaya gidildi.
Bir sus.
Sen sus ya.
Sen bir sus diyorum sana.
Sen sus.
Dinle.
Ya dur bir anlatsın bakalım, bir anlatsın.
Önce bir dinlemesini öğrenme. Önce bir dinlemesini öğren. Müge Hanım bir susturun da ben anladım.
Tamam, ellerine siyah torbayla
Bir bakalım
Evet.
gittiler.
Bir poşet var.
Ya aramaya gidildi.
Ayşe Hanım anlatsın.
Evet.
Hocam.
Sonra siz yine cevap verin.
Aramaya gidildi ya.
Yavrum bak şimdi sözünü kesme, belki bir ipucu alırız.
Bir sus. Evet. Bir ipucu alınır belki.
Ya bir dakika, sen yine konuşacaksın sonra.
Sen konuş.
Buyurun Ayşe Hanım, buyurun, tamam.
Elinde bundan bir siyah poşet vardı Müge Hanım. Bunlar dört birader annesiyle beraber, üç birader annesiyle beraber gittiler Müge Hanım.
Annem yoktur. Yalan konuşma.
Bir sus.
Bir dakika, bir dakika.
Yalan konuşma.
Sus Bir sus ya, bir sus.
Ama bir dakika, bir sözünü kesmeyin. Bir anlatsın bakalım ya.
Her şey meydana çıktı ki bir an önce bulunsun.
Tamam çıksın ben
Tamam, nereye gittiler o poşeti?
Müge Hanım, Bayram Yılmaz amca çocukları bundan götmüş Müge Hanım. Bak böyle karakol komutanı da her şey itibatlı olsun, bir şey bulunduğu zaman her şey ortaya çıksın, bir an önce bulunsun diye çalışıyor.
Evet. Yok, bizim haberimiz olsun dediler. Evet.
Herkes bu kardeşlerini oğlunu arıyorsa biz de bunu eşini arıyor.
Ya sen konuya gelsene.
Evet.
Şimdi kocamı arıyoruz biz de.
Bayram Yılmaz bunları götürdüğü zaman bunlar takip ettikten bak böyle kardeşinden kızını aldı.
Kızımı aldım. Ben bunlardan şüphelendim açıkçası.
Siz de takibe gittiniz.
Evet.
Bunlar, yani buradan böyle normal değil de buradan Samanlı'dan gittiler.
He.
Bir anladın dur be. Bunlar sabahın kenarına gittiler Müge Hanım. Bayram Yılmaz'ın götürüşün bunlar Sorkun Boğazı'nda bunların bir akrabaları var. Acaba biz bir şey bulunur da bir önce çıksın meydana Müge Hanım.
Evet, oralara bilen götler Allah'ın
Bir önce çıksın meydana.
Hasbinallah.
Yani siz şöyle mi düşündünüz? Onu bir yerde saklıyorlar.
Evet, evet Müge Hanım. Bunlar devamlı üstüne mi gelecek?
Bir şey mi
Öyle tahmin
Ben 12 gündür burayı bekliyorum. Ben niye bekliyorum burayı ya?
Herkes bekliyor.
Niye bekliyorum ben burayı?
Herkes sus ya.
He?
Yalan söyleme. Hayır.
43 yaşındaki Şaban Yılmaz 10 Mart'tan bu yana kayıp.
Yalın ayak pencereden atlayıp gitmiş dedi.
Çoluğuma çocuğuma iyi bak dedi bana. Hocam böyle açıktı. Baktık böyle. Kimse yok. Camdan atladığı gibi geldi bana. Camdan gittiğini düşünüyor.
Camdan gittiğini söyledi. Parmak izi falan alındığında herhangi bir iz çıkmadı.
Buraya atlasa kolunu bacağını mutlaka kıracak yani. Buraya indim burada kalır bu.
Yukarıdan diyor bir ip sayesinde aşağı indi, yukarı çekildi falan olabilir mi onu bilmiyorum işte.
Niye oradan çıksın da kilometrelerce uzaktaki işte ormanlık alana girsin de kaybolsun? Elif'ciğim üzüntünün farkındayım ama bunun bir hani böyle yapmanın bir şeyi yok yani.
Bir önce ortaya
Sonucu yok. Bir de Elif az önce bana diyor ki bütün kayıplar bulunuyor. Bizim abimiz de ortada olsaydı bulunurdu.
İnşallah.
Evet haklısın.
Bulunacak ya. Bir önce ben ümidimi kesmedi.
Bunca zaman bulunması lazımdı.
Bu çıkacak.
Ama hani Ayşe Hanım'ın üzerine saldırarak bunu halledemezsin yani.
Müge Hanım bunlar köyde de aynı böyle.
Yalan söylüyor ya.
Bak.
Yemin ederim yalan söylemedi.
Bayram Yılmaz amcamın oğlu biz 36 gündür gezdik, aradık. Tamam o mağaralara biz de gittik.
Sen aradıysan benim kardeşim de arıyor.
Çamların arasına biz de gittik.
Müge Hanım benim konuşmam yarım kaldı.
Ama oradan hiçbir iz çıkmadı ya.
Ben bir söyleyeyim.
Hayatta olsa bu adam mutlaka bir gören birisi olacak yani, bir çıkacak.
Biz
Niye çıkmıyor? Herkesin kaybı bulunuyor. Biz geleli kaç gün oldu? Hiçbir haber, hiçbir iz yok.
Çıkacak, mutlaka
İnşallah çıkacak.
İftira üstüne iftira atıyorlar bunlar.
ya.
Ya kim iftira atıyor?
Ben ümidimi
Yalan.
Sen alıştın zaten. Benim çocuğumu da boğmaya yatırdık. Bizi de dövdük. Şiddet uyguladık.
Edebinle dur o zaman sen de.
Öldürsün de zaten. Her şeyi yaparsın.
Adabınla dur tamam.
Yaparsın. İnanıyor.
Ama Elif de diyor ki kaç gündür biz buradayız diyor.
Doğruları söyle.
Ama Müge Hanım biz de buradayız.
Bir hafta Hayır, hayır.
Buradayız da bize, Biz de arıyoruz.
Siz de buradasınız. Hayır hayır, o da diyor ki yani eğer ortada olsaydı benim abimden de bir haber gelirdi.
Çıkacak ya, mutlaka.
Tamam da.